Sevgili bürokrat arkadaşlarım, C H P ilçe başkanım, yönetim kurulu üyelerimiz, kadın gençlik kollarımız, AK Parti'nin ilçe yönetimi, kadın kolları ve gençlik kolları mensupları, sayın basın, hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ee, iki bin on altı yılı Nisan ayı yedinci toplantısı ikinci birleşimini açıyorum. Aldığımız kararların kentimize, İzmir'imize, ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Evet, meclisin açılışını yaptık. Ondan sonra gündeme geçiyoruz. Komisyondan gelen raporların görüşülmesi. Bir nolu rapor lütfen. Bu konuda söz almak isteyen varsa arkadaşlar problem yok. Herkes söz alabilir. Var mı söz almak isteyen? Yok, tamam. Daha sonra raporlar olsun. Buyurun.
Plan, Plan Bütçe,
Buyurun.
Plan Bütçe ve Hukuk Komisyonu raporları. Meclisimizin bir dört iki bin on altı tarihli oturumunda komisyonlarımıza havale edilen önerge ile belediyemiz mücavir alanları dışında kalan ev ve işyerlerinden talep edilmesi halinde ve belediyemiz mücavir alanları içerisinde kalan ve su abonesi olmayan ev ve işyerleri için belediyemiz iki bin on altı bütçesi gelir
Vermiş olduğu kararın oy birliği kararında oy çokluğuyla kabul edilmesini talep ediyorum. yirmi üç Nisan'ın başlangıcından bugüne kadar nasıl devam ettiyse kendi birimi içerisinde e, olmasını talep ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sayın Akın, görüş bildirmek ister misiniz? Evet. Tabii polemik yaratmak istemiyorum sevgili arkadaşlar. Ama ben yedi yıllık belediye başkanıyım. on dokuz yıldır bu şenlikler kutlanacak herhalde. Bir on dokuz olacak. İsmet abimizden, Altan kardeşimizden beri bu şenlikler kutlanıyor. Ama hiç oy çokluğuna geçti bugüne kadar görmedim. Bu uluslararası bir şenlik. Oy çokluğu ne anlama geldiğini de bilmiyorum şu anda. Yani kendim kendime bile izah edemiyorum. Birileri çıkıp izah edebilir. Tabii maalesef, maalesef, maalesef ülke kötü, kötü yönetildiği için en az on ülke geliyordu. Şu an sadece beş ülke gelecek. O da garantisi yok. Kesin kesin yok. Çünkü ülkede terör var. İnsanlarımız ölüyor, çocuklarımız ölüyor, anneler oluyor, ölüyor. Beş ülkeye düştük. Ama biz yine de yapmaya devam edeceğiz. Çünkü terörizmin yağına Hiçbir el atmayacağız. Biz gene dik duracağız. Bu ülkeyi seveceğiz. Kimse korkup evine kapanmayacak. Dik duracağız. Amacımız bu. Ben isterdim ki herkes oy çokluğu değil, oy birliğine geçsin bu. Çünkü ben direniyorum. Ben bir aydır direniyorum. Bu işlemini yapacağız. Ama şartlar başka şeyler getirebilir. Şehitlerimiz olabilir o günlerde. Bir gecede de iptal edebilirim, o ayrı bir şey. Ama şu anda iptal etmek, şu anda oy çokluğundan geçmesini ben yadırgıyorum. Ülke adına üzülüyorum. Şehitlerimiz, gaziler adına üzülüyorum. Tek çok da konuşmuyorum. Olur mu? Var mı başka söz almak isteyen? Sayın Aslan buyurun lütfen.
Sayın Başkan, buradaki bizim bu kararımız burada polemik yaratmak değil. Mecliste bugüne kadar çözümcü olmaya yaklaştık. Buradaki konu geçmiş dönemlerdeki bütün komisyonlarda evet oy birliği yapıldı. Ama burada Gaziemir Gençlik Spor Kulübü ile birleşerek bu organizasyon yapılması. Bizim e, buradaki karşı gelmemizin nedeni bu. Yani burada bir şeyi anlatırken biz yirmi üç Nisan'ın işte Kültür Komisyonu'nda şöyle olsun bir art niyet değil. Bunu yapamam ben siyasi olarak. Bunu da kendi adıma dedirtmem. Ama benim burada karşı geldiğim konu Gençlik ve Spor, Gaziemir Gençlik ve Spor Kulübü birleştirilmesi konusu. Bunu ben burada anlatırken yanlış anlatmayalım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İsmi çok güzel. Gaziemir Gençlik ve Spor Kulübü. Yani hem gençlik var hem içinde spor var. Bir sıkıntı yok. beş bin üç yüz doksan üç tane kanun şunu der. Belediye başkanları tüm derneklerle beraber ortak proje hazırlayabilir, sunabilir, hizmet edebilir. Yasa çok açık ve nettir arkadaşlar. Biz de ona baktık. Öyle uygun gördük. Zaten gençlerimiz, spor yapan çocuklarımız, halk oyunlarımız, gitar çalanlar, saz çalanlar, folklor oynayanlar, onlar gönüllü oluyorlar zaten. Yani yoksa üç yüz dört kişiyle bu iş öyle kolay bitmiyor yani. Gece yarılarına kadar çocuklarımız, temizlik işçilerimiz, fen işçilerimiz hizmet ediyorlar. Biz de böyle bir karar aldık. Ticari hiçbir amacı yoktur. Hesaplarımız açık ve nettir. Gaziemir Belediyesi olarak. Yarın sabah sorursanız hesapları da sizlerin önüne koyarız. Sayın Altaş buyurun.
Sayın Başkan, bir konuya açıklık getirmek ihtiyacı duyduğum için söz aldım. Burada Gaziemir Belediyesi, Gaziemir Belediyesi Spor Kulübü ile yirmi üç Nisan şenliklerini düzenleyecek değil.
Gaziemir Belediyesi yirmi üç Nisan Çocuk Şenliği'ni organize edecek. Gaziemir Belediyesi Gençlik ve Spor Derneği sadece alana kurulacak olan standların organizasyonunu üstlenecek. Dolayısıyla Gaziemir Belediyesi bu işten çekildi. Gaziemir Belediyesi Spor Kulübü'ne ortaklaşa yapılıyor anlaşılmasın.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, Kadın Kolları Başkanımız, Yönetim Kurulu, Gençlik Kolları Başkanımız, Gençlik Kolları üyeleri arkadaşlarımız, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı, çok değerli basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sayın Başkan, polemik yaratmak istemiyorum ama söyleyecek bir şey istemiyorum ama her şeyi söylediniz zaten. Bu ülkeyi yönetenler hamdolsun ki en güzel şekilde yönetiyorlar ki on dört yıldan beri bu ülkenin başındalar. Bununla ilgili tabii ki yapılan sosyal faaliyetin hepsinin yanında yer alırız. Kesinlikle biz buna karşı değiliz. Ve ülke hamdolsun korkulacak bir şey yok. Çok badireler atlattı. Allah'ın izniyle bunu da atlatır. Bundan, bundan herkes emin olsun. Şunu ilave etmek istiyorum. Bugüne kadar yirmi üç Nisan şenliklerini Kültür Müdürlüğümüz bunu en iyi şekilde yaparken, bugüne kadar yaptığınız için kendilerine teşekkür ediyorum. Bunu en iyi şekilde yaparken, siz bunu polemik malzemesi yapmak yerine eğer bu Yüce Meclisimizi bilgilendirseydiniz daha iyi olmaz mıydı? Neden böyle bir gereksinime başvurdunuz? Bunu bize anlatın. Ya burada biz polemik yaratmıyoruz zaten. Dersiniz ki biz bugüne kadar Kültür Müdürlüğümüz bunu bu şekilde götürdü, bu saatten sonra bu şekilde götüreceğiz. Bize bunu söyleyin. Ve biz burada kesinlikle Gaziemir Belediyesi'nin yaptığı bütün projelerin doğru olan bütün projelerin sonuna kadar arkasındayız. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Tabii beni eleştirmekte yerden göğe haklı olabilirsiniz. Ama bu meclis üyelerinin seçtiği beş tane kültür komisyonu üyesi var. Üçü bizden, ikisi sizden. Yani A K P'den. E sen bana kızacağına belediye işçileri, onlara sorarlar. Sana bilgi vermediyse ben ne yapayım abi şimdi? Ben her gün çağıracağım, Sayın Yılmaz Akın. Gel otokentteki olan bitenleri bana nasıl konuşacağım ben? Onu söyleyeyim. Sen hiç bana otokentle ilgili bilgi verdin mi? Sponsor arıyorlar. Ne bileyim yani organizasyon yapmaya çalışıyorlar. Şimdi kendi kendine ayağını sıkıyorsun Yılmaz Başkanım, olur mu böyle şey? Biz hayretmedik yani. Biz her yıl, yedi yıldır biz parti kaybetmeden kimler varsa kültür komisyonumuzda herkese görev verdik kardeşim. Bir de bürokratlara koyduk yani. Bizim öyle bir sıkıntımız yok ki. Bizim hesabımız da buradan geçti bu mecliste değil mi? Sadece ve sadece yirmi üç tane çocuk şenliğine harcanmak üzere özel hesap açtık değil mi? Açtık. Gerçi siz karşı çıkıyorsunuz da. Çünkü o para başka yere gitmiyor. Çünkü yasaya gereği başka yere harcama şansında yok. Zaten para da gelmiyor da.
üç beş tane Yılmaz hakkım olsa Gaziemir'de ben yirmi üç tane yapacağım da. Vermiyorsunuz abiciğim ya. Versene abiciğim azıcık ya. Bu kadar para kazanıyorsun sen. Versene bir iki bin lira Allah aşkına ya. Sana yatar arkadaş buyurun.
Sayın Başkan, yine yani Sayın Hüseyin Aslan abimize, hayır hayır polemik değil başkanım, bir şey söylüyorum.
Polemik yapmayın ama lütfen arkadaşlar. Lütfen.
Biz Sayın Hüseyin Aslan'a neden oy birliğiyle kabul etmediniz, kararınızdan vazgeçin diye bir şey söylemiyoruz. Siz siteminizi dile getirdiniz ve akabinde de dediniz ki kararınıza saygı duyuyorum.
Aynen.
İkinci olay, bakın yine altını çizerek söylüyorum. Gaziemir Belediyesi yirmi üç Nisan şenliğini Kültür Müdürlüğümüz zaten organize edecek. Orada bir sıkıntımız yok. Sadece dediğim gibi şenlik alanına kurulacak olan standları derneğimiz üstlenecek ve yanlış hatırlamıyorsam bugün müydü, dün müydü? İhalesi yapıldı ve bunun işletmesi de belirli bir bedel karşılığında bir firmaya verildi. Konu bu kadar basit.
Bu hoş değil. Bugün geçmiş dönemlere bakın. Eğer Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarı olmasaydı bugün her taraftan yapılan saldırılarda dimdik ayakta kaldı. Bu ülke daha kötü durumlara gider. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi diyor ki özelliğini verelim, kurtulalım bu işten. Bu özellik de olmuyor başkan. Bugün Batman'ın özelliğini verirsin, Mardin'in özelliğini verirsin ama yarın
Sayın Aslan, seni çok seviyorum ama biraz haddini aşıyorsun gibime geldi.
ben hakkımı aşmadım başkan, sizin konuşmalarınızı provoke ettiğinizden dolayı konuşuyorum. Lütfen rica ediyorum.
Ben provoke etmedim ki.
Bakın ben siz başkanımız olarak sakin bir şekilde dinledim ve söz almak istiyorum.
Buyurun.
Yani konuyu çok yerlere kaydırıyoruz.
Buyurun efendim.
Evet, terörle ilgili Allah çok şükür devletimiz mücadelesini veriyor. Ben şehit olanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Çok zor bir durum. Ama maalesef, maalesef karşı karşıya gelinen yapılan bir mücadele değil bu. Tuzaklardan geçiyorsunuz. Hazırlanan tuzaklar var. Yoksa daha önceki toplantıda da söyledim. Sanki topu dayarsınız oraya, her şeyi bitirirsiniz. Ama orada yaşayan insanlar da var. Bunları da gündeme getirmek lazım. Diğer bir konu, burada yirmi üç Nisan'ın iptaliyle ilgili vermiş olduğu bir deprem konusu var. Yani normal değil mi onun iptal edilmesi? İki, yedi yıldır burada belediye başkanlığı yapıyorsunuz. yedi yıldır niye gündeme getirmediniz? Burada spor kulübüyle bunu yapmayı.
Dolayısıyla bizim kararımız bu. Bu şekilde oylanmasını talep ettik. Teşekkür ediyorum.
Saygı duyuyorum abicim. Sayın Aslan, gerçekten sana çok saygı duyuyorum bir kardeşim ben senin. Ya polemiğe girmedim ben.
Annesi.
Şimdi dediniz ki on dört yılda falan da şöyle böyle. Ama on altı yüz yıllık Osmanlı İmparatorluğu da devrildi biliyorsunuz değil mi? altı yüz yıl Avrupa'ya fetheden Osmanlı İmparatorluğu da yıkıldı. Devirler gelip geçici. Değil mi? Kalıcı olan şeyler şey, demokrasiler, cumhuriyetler, ülkeyi kuran insanlar. Ben bunlara bakarım. Yani birçok Osmanlı İmparatorumuz saygın insanlar. İstanbul almış bin dört yüz elli üçte. Birçok imparatorlarımız var. Ama her derdim sağ şey sorun var abi şimdi. Şimdi ne spor kulübüne yapma. İşini yaptın ne olacak? Şimdi ben yedi yıldır yapıyorum. İlk geldiğim sene soruşturma geçirdim. Neye ihale yapmadın diye. Daha bir sefer yaptım ben. Bir sefer. Bir sefer. Neredeydiniz on iki senedir? Müfettişin devletin müfettişlerine soruyor. Neredeydiniz abicim on iki yıldır? Halil İbrahim Gençler geldiği için mi? İhale yapmamış. Nasıl yani? on iki yıldır zaten yapılmamış ki. Herkes birilerine vermiş. Allah aşkına birini eleştirirken bir de geçmişe bakın ya. E sorun bakalım. iki bin dokuzdan önce bir tane ihale olmuş mu? yirmi üç Nisan'da ilgili. Ben yapmam. iki bin dokuzda başkası şimdi. iki bin dokuzdan önce ihale yaptılarsa ben yani istifamı vereceğim. Ama soruşturmaya ben görüyorum. Mahkemeye ben gidiyorum. Hiçbiriniz gelmediniz abiciğim mahkemeye. Mahkemenin yeri nerede biliyor musunuz? Bayrak ısrarı içindedir. Ben oraya çok sık giderim. Allah göstermesin yedi yıldır ceza almadım. Giderim, anamın ak sütü gibi ifademi veririm. Git gel git gel yaparım. Ceza almamışım. Bir de sorun bakalım. Sorun ama.
Size de yapılan en ufak bir hareketi, hakareti kabul etmeyiz. Bununla ilgili siz esprili konuşma yaparken genç arkadaşımız orada bir espriyle bir cümle kullandı. O konuda eğer yanlış anlaşılma olduysa Yüce Meclisimizden biz sizden genç arkadaşım adına özür diliyoruz. Bununla ilgili ama bir daha bir daha tekrarlayayım. AK Parti grubu olarak biz yirmi üç Nisan karşı değiliz. Yaptığımız her sosyal projeler içerisinde yer alırız. Sadece sadece demek ki grubumuza iyi anlatılamamış, anlatılamamış bu spor kulübüyle ortak yapılan bir çalışmada bu anlatılsaydı belki oy birliği de geçebilirdi. Ama hayırlısı olsun diyoruz. Teşekkür ederim.
Ama hala kararınızı değiştirebilirsiniz.
Evet.